O limanda sadece ben değil, dostlarımın da ticari faaliyetleri var.
İyi. Hayırlı uğurlu olsun da bize ne?
Olsun ama anladığım kadarıyla siz bazı konularda taviz vermeyi düşünmüyormuşsunuz.
Yani sen diyorsun ki ben işimi bildiğim gibi yapmaya devam edeyim. İstediğim mallar istediğim zaman limana girsin, istediğim zaman çıksın ve siz buna karışmayın diyorsun.
Elbette karşılığını öderiz.
Karşılıklı mesela.
Sana açık çek, ben imza atayım, sen rakamını yaz.
Ha. Şimdi de diyorsun ki liman senin olsun ama sen bana çalış.
Fırtına dediğin elbet bir gün diner Korkut. Ama ormanın kralı ölene kadar aslandır. Haksız mıyım?
Haklısın. O yüzden bazen aslanı erken öldürmek gerek. Teklifini sevmedim. Seni de sevmedim. Bundan sonra liman benim koyduğum kurallara göre yönetilecek. Hesabı başka olanın defterini dürer, hesabı kapatırım ona göre. Anladın mı Rutkay Efendi? Sana gelince, lan dua et misafirlikteyiz. Seninle benim açık bir hesabım var. Kapatmaya geleceğim.
Mafya mısın, muhasebeci mi lan? Konuşacağını kapatsana şimdi.
Yavaş ulan. Senin sıktığın mermi ağzından çıkan laftan daha delikanlı. Bundan sonra Korkut'la konuşurken dikkat edeceksin laflarına. Yoksa senin ciğerini köpeklere yem ederim. Yürü!
Beyler, beyler lütfen.
Dedim ben sana. Manyak bu herifler.
İçeride bir parti malım var. Onu çekeceğiz.
Sen herifi kendi kulaklarınla duydun. İlk boşlukta bu herif beni öldürmeye çalışacak. Ben şimdi limana böyle elimi kolumu sallayarak giremem.
Limanda benim için çalışan biri var, o sana yardımcı olacak.
Ne çekeceğiz limandan?
Senin de keyfin bittiyse eğer evimi terk edebilirsin. Arka kapıdan çık ama evimin önünde barbarlar savaşı istemiyorum.
Az biraz daha zorlasak limandan canı çıkacak bu herifin.
Vallahi kardeş bence de öyle. Açık çek falan dedi adam.
Nedir yani, canı limandaysa canını alırız.
Ah hayt. Kurmuşsun yine bir Ali Cengiz oyunu. <laughs>
Bir kuyruk acısı var. Yakında öğreniriz.
Şişt, Hamdi. Bak adam zehir gibi her dakika fikir üretiyor. Ya biz?
Şu arka bahçeyi halledin hemen.
<laughs> Hayt. Suzi.
Hadi sene mübarek adam. Hadi.
Şimdi mahvoldum.